Hoş geldin. Umarım muhteşem bir dönemin içindesindir. Umarım çok güzel bir hafta, çok güzel bir ay geçiriyorsundur. Nasıl bir dönemde olduğunu bilmiyorum ama her ne olursa olsun şu birlikte geçireceğimiz kısıtlı 10-15 dakikada hepsini kenarda bırak ve arkana yaslan, varsa sıcak bir içeceğin iç. Çünkü iyi şeylerden konuşacağız ve bize kötülük yapanlara sallayacağız bu videoda. Bakın, hiçbir şey, hiçbir şey, buna en yakınlarınız da dahil, buna mesleğiniz de dahil, buna dünya bilgisi, siyaset, doğa, buna her şey dahil. Hiçbir şey sizden daha kıymetli değil bu hayatta, tamam mı? Buna bencillik diyebilirsiniz belki ama herkes kendini öncelikleyip kendini sevmeyi becerebilse ve böyle bir kabiliyete sahip olsa inanın bana dünyada hiçbir sorun çıkmaz. Sorunlar hep sevgisizlikten, öz sevgisizlikten doğuyor, tamam mı? Çünkü kendini seven ve kendini öncelikleyen bir insanın başka bir insana zarar vermesi zaten mümkün değildir. Çünkü aslında kendini seven bir insan sevme kabiliyetini zaten geliştirdiği için, çünkü bunu bir kas gibi düşünün, tamam mı? Nasıl ki benim kol kasım var. Bunun olmasının sebebi sağ elimi, sağ kolumu çok kullanıyorum ama solum daha kuvvetsiz. Neden? Çünkü solu çok daha az kullanıyorum. Sevgi de bir kas, tamam mı? Burada aslında, kalpte değil. Ve bu kası çalıştırmayan kişi sevemez. Sevme işini doğru düzgün beceremez. Peki biz ilk sevme egzersizini, sevme deneyimini hangi canlı üzerinden kuruyoruz? Akla ilk nesne anne geliyor ama aslında annemiz de bize kendimizi sevmeyi öğreten bir ara nesnedir. Her şey insanın kendisini sevmesinden doğar. Kendini sevmeyen bir canlının başka bir canlıya iyilik yapabilmesi, sevebilmesi mümkün değildir. Mümkün değildir. Yani hani asla bir olasılıktan ya da bir muğlaklıktan bahsetmiyorum. O yüzden gururla kendinizi öncelikleyebilirsiniz. Kendinizi sevebilirsiniz. Kendinize kıymet verebilirsiniz. Tamam mı? Her şeyden önce bu. Şimdi sizin canınızı kim sıkıyorsa, sizin hangi olay modunuzu düşürüyorsa, hangi durum sizi geceleri uykunuzdan uyandıracak kadar zihninizde yer alıyorsa, onların hepsinin sizden çok daha önemsiz bir şey olduğunu hatırlamanızı istiyorum. Çünkü konu ne olursa olsun asla sizden daha kıymetli değil. Çünkü tek öleceksiniz.
That's the point. Gerçek bu. Tek başımıza doğduk, tek başımıza öleceğiz. Hayatımızdaki çok sevdiğimiz insanlar ve çok sevdiğimiz nesneler ve çok sevdiğimiz, bağlandığımız maddeler hepsi gelip geçici. O kadar gelip geçici ki bizim kendi bedenimiz bile, kendiliğimiz bile kendimize bir emanet. Bırakın ki bir başka şey bizim sonsuzluğumuzu ifade ediyor olsun. Bakın ben çoğu şeye kıymet veren bir insanım. Bunu böyle hani bencil olun gibi bir yerden söyleyerek sizi korkutuyormuş gibi gelmesini istemiyorum. Bunun en büyük kanıtı benim. Ben hayvanları çok severim, ailemi çok severim, bağımlı gibi severim hem de. Aşkı çok severim, hayatıma aldığım adam için canımı veririm çok rahat bir şekilde. Umarım böyle bir gereklilik olmaz ama çok iştahlı yemek yerim. Yemeği çok severim. Ofisimi çok severim, evimi çok severim, eski olan şeylerimi severim, yeni olan şeylerimi severim, toprağı severim, güneşi severim. Yani ben cıvıl cıvıl severim. Çok rahat severim. Çünkü kendimi o kadar sevme işini hallettim ki bir başka şeyi sevmek benim için çocuk oyuncağı. Çünkü bir başka şeyi sevmek çok kolay. Bir başka şeyi sevmek o kadar kolay ki en zoru insanın kendini sevmesi. Çünkü kusur doluyum. Kusur doluyuz. Yani o kadar kusur doluyuz ki aslında kendimizi sevmemiz çok akıl kâr işi değil. O kadar hatalı bilişsel tavırlarımız, düşüncelerimiz, o kadar hatalı dünya görüşlerimiz, o kadar kusurlu bedenlerimiz ve asla tamamlanamayacak gibi görünen eksikliklerimiz var ki. Şimdi bu şeyi sevmek çok zor. Bir de bununla her gün uyanıyorsun, her gün uyuyorsun ve her gün görüyorsun ve her gün yaşıyorsun. Ve istediğin kadar kontrol etmeye çalış. Kendini kontrol edemiyorsun. İşin gerçeği bu. Mesela size de oluyordur bazen. Ben son 3 haftadır 2 kere tetiklendim bir şeyden dolayı. Ve kontrolsüzce ağzımdan bir şeyler çıktı. 2 kez oldu bu. Sonrasında şöyle söyledim. Neden bunu söyledim? Neden bu tepkiyi verdim? Çünkü çok yanlıştı verdiğim tepki. Hatta galiba bu hafta bu 2-3 hafta içerisinde 3 kere oldu. Tetikleniyorum ve kendimden inanılmaz soğuyacağım şekilde tepkiler veriyorum. Ama işte kendini sevme kapasitesi aslında hatayı görüp sevmekten vazgeçmek değil de hatayı görüp şunu demek.
İçeride bir yerde bir hasar var. Daha toparlayamamış olduğum bir hasar. Ve bu hasar tetiklendiğinde kontrolü kaybediyorum. Ve sonra onu anlamaya yöneliyorum. Ve yani hani düşünsenize sürekli bu oluyor hepimizin hayatlarında. Yani çoğu kez istemediğiniz şeyler yapıyorsunuz. Çoğu kez kendinize yakışmayan cümleler kullanıyorsunuz. Yaptığımız aslında 10 şeyin 5'i pişmanlık duyulası belki etik değerler nezdinde baktığınızda. Ve bu varlığı sevmek ve 7/24 her an bu varlıkla birebir olmak. Çünkü tek bir şeymişiz gibi düşündüğümüzde kendimizi iş birazcık karışıyor. Tek bir şey değiliz. Kendinizi birazcık daha parçalayabilin. Kendimize dışarıdan bir gözle bakabiliyormuşuz gibi düşünün. Şimdi zor. Ama bunu becerdiğinizde, bunu başardığınızda etraftaki her şeyi seviyorsunuz ve her şey, birden olan her şey, çok büyük gibi görünen her şey anlamını yitirmeye başlıyor. Biri bana haksızlık mı yaptı? Tamam. Biri bana yalan mı söyledi? Tamam. Biri bana çarptı mı? Tamam. Her şeye tepki veremem, her şeye üzülemem, her şeyi kafaya takamam. Biri bana bir laf mı soktu? Tamam. Bakın yapılacak şeyler var. Ya karşınızdaki insanı anlamayı seçersiniz ve anlarsınız ya da karşınızdaki insanı hayatınızdan çıkartırsınız. Eyvallahınız olmak zorunda değildir. Şu çok önemli bir kıvam bence. Biri aslında sana bir şey söylediğinde seni ifade etmiyor. Daima kendini ifade ediyor. Sana çok zayıfsın ya, bir çirkinleşmişsin mi dedi. Aslında şunu söylüyor. Senin zayıflığının çirkin olmasına ihtiyacım var. Çünkü ben zayıf değilim ve zayıflığın çirkin olduğunu bilmek benim ihtiyacım. Biri sana sen niye evlenmedin ya hala? Seni alan mı olmadı mı diyor. Aslında şunu söylüyor. Senin henüz evlenmiş, evlenmemiş olmanın bir eksiklik olduğu bilgisine ihtiyacım var. Çünkü ben erkenden evlendim ve hayattaki tek başarımın bu olduğunu düşünmek istiyorum. Biri sana niye bir türlü para kazanamıyorsun, yani niye bir türlü başaramıyorsun bir şeyleri mi diyor. Aslında şunu söylüyor. Senin başarısız olmana ihtiyacım var ve bunu becerememiş olmana ihtiyacım var. Çünkü yaptığım bütün başarıları ve becerileri hayattaki tek varlığım olarak görüyorum. Onlar olmasa ben bir hiçim. Şimdi isterseniz anlayabilirsiniz karşınızdaki insanları. Mesela ben anlıyorum. Ama ben bunun için çok büyük bir efor harcamıyorum. İster istemez anlıyorum. Bazen de biri bana bir şey yapıyor ve bunu bir ilk kez yapmamış oluyor.
Anlamak istemiyorum. Gitmeyi tercih ediyorum. Dünyada çok fazla insan var. Arkadaş olabileceğim, birliktelik kurabileceğim, ev paylaşabileceğim bir sürü opsiyon var. Ve açık bir biçimde canımı yakan insanlarla olmak kendime yapabileceğim en büyük haksızlık. Mesela ben kısa ilişkinin kendime bir hakaret olduğunu düşünürüm açıkçası. Bu yüzden uzun vadeli görebileceğim insanlarla birliktelik kurmayı tercih ederim. Bu da benim seçimim. Ve baktım biri aslında benden hoşlanıyor, ben de ondan hoşlanıyorum ama çok uzun ilişki istemediğini, hatta ciddi ilişkinin kendine göre olmadığını, çünkü hayattan daha almak istediği ve denemek istediği çok şey olduğunu söylüyor. Şimdi zor birini bana iyi davranmaya ikna etmek de ciddi bir travma belirtisidir. Açık bir biçimde zor olan bir insan ve bize iyi davranmamayı tercih eden bir insandan yapılabilecek tek şey uzaklaşmaktır. Çünkü eğer onu iyileştirmeye çalışmak gibi bir motivasyonumuz varsa bu çok net şuraya gidiyor. Zamanında tutarsız bir sevgi varmış. Bu kişi bakım verenlerinden zamanında çok tutarsız sevgi almış, yani zorlarmış ve onların hep ilgisini çekmek için, o çocuk, sevilen çocuk olmak için hep bir şeyler yapmış ya hani. Aslında o paterni devam ettiriyor o kişi. Yani o yine zor kişiyi seçiyor ve yine ona iyi davranmaya ikna etmeye çalışıyor. Böyle bir karşıma mı geçti? Tamam. Ben hiç buralarda değilim. Senin bana iyi davranmana ihtiyacım yok. Evet, çok hoşsun. Keşke olsaydık. Ama ben kısa ilişkilerin kendime bir haksızlık olduğunu düşünüyorum. Bu kadar. Canımız yanıyor mu? Tabii ki yanıyor. Yanmaz olur mu? Mesela benim en çok canımın yandığı şey, yani hani bunu şu yüzden anlatıyorum. Soğukkanlı bir yerden anlatıyorum ama bunu soğukkanlı bir yerden anlatmam gerektiği için anlatıyorum. Yoksa burada bunu size ağlayarak da anlatabilirim tabii ki. Tabii ki üzülüyorum. Mesela özellikle rol yapan insanlara hiç dayanamıyorum, hiç haz etmiyorum. En net terk ettiğim ve gittiğim arkadaşlıklarda da, romantik ilişkilerde de, iş ilişkilerinde de, sosyal herhangi bir ilişkide de, aile ilişkisinde de birden fazla yüzü olan insanlara hiç katlanamıyorum. Ya buradan açıkça söylüyorum. Neden bu kadar ikiyüzlüsünüz ya? Neden başta farklı, sonda farklısınız? Neden bu kadar ikiyüzlüsünüz? Yani kıracaksanız da tek bir yüzünüzle kırın. En azından diyeyim ki zaten rezil bir karakteri vardı, farkındaydım. Ama neden başta başka biriymiş gibi davranıp sonunda paramparça etmeyi tercih ediyorsunuz? Neden Kırılmaya üzüleceğimizi zannediyorsunuz. Kırılmaktan herhangi bir yara almayız ki. Çoğumuz artık kırılmayı aştık. Artık aşamadığımız şey, halen aşamadığımız şey kandırılmak. Neden yola çıkmaya ikna edip yarı yolda bırakmayı tercih ediyorsunuz? Yani bu çok yüzlülük işte benim hasarlı bölgem. Mesela burada kopuyorum. Bu olduğunda o hep korumaya çalıştığım iyi hal var ya, hani size de şu anda aslında anlattığım her şeyden önemlisi biziz dediğim ve ne olursa olsun hayatta çok büyük cümleler kuruyorum. Yani ne olursa olsun hiçbir şey sizden önemli değil dediğim. Mesela benim de kırmızı bölgem, mayın tarlalı bölgem burası. Mesela biri beni kandırdığında, biri bana bir yola çıkmaya ikna edip bana o yüzü verip sonra ben aslında hiç oralarda değilken o yüzden dolayı ona bütün sevgimi verip sonra sevgim elimde böyle kalıp o sevgi beni bıçakladıktan sonra mesela toparlanmakta çok zorlanıyorum. Çünkü gerçekten böyle zaten kriterleri çok yüksek olan, yüksek kriterlerden kastım yani hayatına biri almak, bir insan almak, bir romantik ilişki veya arkadaşlık hiç fark etmez. İyi olsun, dürüst olsun, aydın fikirli olsun, bana bir şeyler öğretsin, benden bir şeyler öğrensin, sohbet edebileyim, birlikte vakit geçirebileyim, aynı tür zevklerim olsun, adaletli olsun, merhametli olsun gibi böyle hani birçok şeye takılan insanlar çok fazla kişiyle herhangi bir ilişkiye girmezler. Ve biz, yani benim gibi insanlar kendilerine uygun kişiyi bulduklarında, bu böyle çok nadir olduğundan dolayı onu böyle hemen seçiyorlar ve bütün sevgilerini ona vermek istiyorlar, tamam mı? İşte bazen o kişiler böyle iki yüzlü olabiliyor. Ve bu iki yüzlülükte bütün sevgiyi vermeye hazır kişi, yani mesela ben, <laughs> bambaşka, işin sonunda bambaşka bir yüzle karşılaştığımda işte orada o iyi oluş halim kesinlikle sarsılıyor. Ama asla yıkılmıyor. Sizin de yıkılmamalı. Sarsılmakta hiçbir problem yoktur. Hayatta çoğu şey sarsılır. Özgüven sarsılır, değer yargımız sarsılır, kendimize olan algımız sarsılır. Ama yıkılmak başka bir şeydir, başka bir hasardır. Hiç kimsenin, sizden başka hiçbir şeyin sizi yıkmasına müsaade etmemelisiniz. Çünkü Sizi yıkan çoğu şey aslında inanın bana kendini inşa etmeye çalışan kompleksli bir canlıdan başka hiçbir şey değil. Çünkü kompleksiz insanlar zaten bir şeyi yıkmakla asla uğraşmazlar. Öyle bir efora harcayacakları vakit yoktur. Bir insanı kırmaya dair bir motivasyonları da yoktur. Açık bir biçimde insan parçalayan herkes kompleksli. Çok net. Birini rahatça kırabiliyorsan, hatta birini kırmak istiyorsan, birini aşağılamak istiyorsan çözüm git bir terapi al ve kendinle barış. O yüzden birinin sizde yaptığı o böyle o sarsıntıda sarsılın, eyvallah ama yıkılmayın. Çünkü zaten onun amacı o. Siz yıkılın, sizin molozlarınızla kendini inşa etsin. Bunu yapan insanlara ilahi adaletin mutlaka vurduğuna inanıyorum. Şöyle bir söz var ya hani, 3 yıl önce ben paylaşmıştım. Yola çıkmaya ikna edip yarı yolda bıraktığınız insanların gölgesi elbet üzerinize düşecek. Dünya biraz da bu yüzden yuvarlak. Yapın, yıkın, deneyin, çabalayın. Ama zannetmeyin ki o yaptığınız şeyin bir karşılığı da sizin hayatınızda sizi bulmaz. Bulur. Bulacak. Ve o yıktığınız insan yıkıldığı yerden de daha güzel doğacak. Ben ilahi adalete inanmayı tercih eden, hem bilime <laughs> hem nazara inanan bir insan olarak bunun arkasındayım. Evet. Bugünlük bu kadar. Bu videoyu o kadar zor çektim ki sevgili dinleyiciler. Birincisi telefonumun saklama alanı patladı. Bu videoyu çekmek için telefonumdan YouTube'u falan sildim. Utanmadan TikTok'u falan sildim. Sırf şu videoyu çekeyim diye. Ondan sonra şu anda sizi sabitlediğim yer az önce döküldü. Yani yıkıldı gibi bir şey oldu. Döküldü biraz enteresan oldu ama onu toparladım falan. Yani birçok aksilik üst üste geldi ama 17 dakikada çektim. Biraz daha uzatırsam muhtemelen yarıda saklama alanım duracak ve ben birden kesileceğim ve bütün video çöpe gidecek. Bu olmasın diye kendim yarıda kesmeyi tercih ediyorum. <laughs> Sizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için, sadece bu yüzden değil tabii ki ama dinlediğiniz için, okuduğunuz için, önemsediğiniz için, yoluma ortak olduğunuz için ve varlığınız için sonsuz teşekkürler. Ve unutmayın, size yapılanlar asla havada asılı kalmaz. Mutlaka bir gün karşılığını alırlar. O yüzden siz size yapılanları sadece haznenize alın, olgunlaşın ve gidin oradan. Bu kadar. Daha hayatta çok yerden gideceksiniz. Bu ilk değil, son da değil. Gitmek zannettiğiniz kadar zor da değil. Hoşçakalın.